Sırça oyunun premierindeyiz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir beklentileriniz ne yönde?
Ya çok merakla bekliyorum, merakla izleyeceğim. Güven zaten rol arkadaşım biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden böyle proje sürecinin de neredeyse içindeydim yani.
Sarı mikrofonu indir.
Biliyorum bütün haberleri.
İndir.
O yüzden bence çok keyifli bir oyun seyredeceğiz. Bakalım ne olacak. Ekip bomba zaten. Muazzam bir ekip. Hepsi de daha önce çalıştığım insanlar. Çok da sevdiğim insanlar.
Siz neler yapıyorsunuz peki? Aziz çok güzel gidiyor.
Aziz devam ediyor. Biz de biliyorsunuz televizyon dizisi olduğu zaman başka bir şeye çok fazla vakit kalmıyor. Bir de pandemi benim için yeni yeni daha ya işte maskelerimiz olan burada şimdi maskeyle gireceğim gene içeriye bitmedi gibi zaten. İlk oyunum yani ilk sosyalleşmem neredeyse, evet.
Aa, pek karşılaşmıyorduk biz de zaten.
Zamandan beri aynen öyle. Öyle yolunda her şey.
Diziyle alakalı biraz konuşalım. Nasıl gidiyor? Zor bir dönem dizisi çekiyorsunuz.
Evet evet.
Hatay'ın kurtuluşu da anlatılıyor. Onunla alakalı neler söyleyeceksiniz çekimlerle?
Keyifli gidiyor, çok keyifli gidiyor. Hava şartları birazcık zorladı. Pandemiden dolayı tabii ki birazcık zorlandık. Ama onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Devam ediyoruz sezon sonu.
Evet, uzun zamandır sizi göremeyince neler yapıyorsunuz? Onun dışında diziden kalan vakitlerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiçbir şey yapmıyorum, dinleniyorum. Dün benim için pandemi bitmedi, hala karantinadayım burada.
Bu süreci nasıl aştınız peki? Siz bu süreçte nasıl yaşadınız peki? Çok kapanık mıydınız eve?
Yani kapanıktım biraz, aslında iyi de geldi biraz. Yani insan nelerin kıymetli olduğunu çok daha iyi anlıyor. Herkes gibi birazcık içe döndüm, dua ettim sağlıklı olduğumuz için. Böyle geçti.
Çok genç yaşınıza rağmen galiba bir ırsilik var. Beyazları gördüm ama doğallıktan yanayız gördüğüm kadarıyla.
Evet, evet, aynen öyle.
Boyatmayı düşünüyor musunuz peki?
Ya proje için bazen dönem dönem boyatıyorum ama ben çok seviyorum o beyaz saçlarımı. Umarım moda olur ve daha normal görünmeye başlar.
Yüzünüzle alakalı peki böyle bir şeye girdiniz mi hiç? Hani doğallıktan yana mısınızdır yoksa estetik yapar mısınız peki?
Ya çene sıkma problemim var benim. Gece uyurken diş gıcırdatıyorum. Çoğu insanda varmış zaten artık. İşte dişçim hatta şey diyor, işte 90'larda bu böyle %20'lerde falanken %80'lerde şu an. Botoks yaptırıyorum ama sefer botoks yaptırıyorum özellikle.
O dişlerinizi sıktığınız için zarar veriyor galiba.
Evet, aynen öyle. Sıkmayı engellemesi için.
Ama onun dışında başka bir şey yok galiba gördüğümüz kadarıyla.
Dışında yok. Minik minik botokslar başladı ama yaşla birlikte yani insanlar yaşlanmıyor artık biliyorsun.
Değil. <laughs> Evet, kesinlikle. Peki Damla Hanım, aşk hayatınızla alakalı var mıdır bir şey?
Hiçbir şey yok.
Yalnız görüyoruz, yalnızsın.
Yalnız bir şey olursa görürsünüz zaten. Sakin sakin.
Kapılar kapalı değil ama değil mi aşka? Hani birisi kapıyı çalarsa.
Yok. Öyle bir kapı değil ki o. Kapatabiliyor musunuz zaten yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi seyirler dileriz.
Kolay gelsin.